Mutbex'ten herkese selamlar. Bugün evde barista deneyimi yaşamak isteyenler için harika bir cihazla karşınızdayım. Vosco barista tipi dijital kahve değirmeni. Sizlerle birlikte cihazın kutu açılışını yapacağız. İçerisinden çıkan aparatlara bakacağız. Performansı nasıl ve nasıl bir öğütme yapıyor, bunlara birlikte bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Sizler için hızlıca cihazın kutu açılışını yaptık. İçerisinden çıkan aparatlardan da bahsedelim. Bir adet bu şekilde üst haznemiz çıkıyor. üç yüz yirmi gram kapasiteye sahip, polikarbon bir malzemeden üretilmiş ve oldukça sağlam. Bu şekilde arkasında bulunan diş ile yerine oturuyor. Kolay bir şekilde kilitleniyor ve güzel bir şekilde de yerinde duruyor. Bir adet yüz yirmi gram kapasiteye sahip kahve haznemiz var. Onu da bu şekilde cihazın alt kısmında kullanabiliyoruz. Bir adet elli üç milimetre ve bir adet elli sekiz milimetre olacak şekilde iki adet portafiltre tutucumuz çıkıyor. Bunların da cihaz üzerinde nasıl kullanıldığını detaylarıyla birlikte size göstereceğiz. Yine burada çok güzel düşünülmüş bir detay. iki adet elli sekiz ve elli üç milimetre portafiltreye uyacak şekilde, onu da hemen göstereyim. Bu şekilde portafiltrenin üstünde duracak şekilde kahvenin taşmasını önleyecek bir aparat olarak iki adet ringimiz bulunuyor. Bir adet temizlik fırçamız var ve bir adet de bu şekilde plastik bir malzememiz var. Bu plastik malzemenin çok güzel bir detayı daha var. Cihazımızın üst kısmına bu şekilde geçiriyoruz. Kapağını kapattıktan sonra bu şekilde kullanıma hazır oluyor ve bu temizlik esnasında ve kahve öğütmesi yaparken vakum etkisi oluşturarak içerisinde bulunan kahveyi tamamen öğütmenizi sağlıyor ve temizlikte de içerisinde herhangi bir kahve tozu kalmamasını sağlıyor. Bu da çok güzel düşünülmüş bir detay olarak kutu içerisine eklenmiş. Bunun da nasıl kullanıldığını ve nasıl çalıştığını detaylarını anlatırken sizlere anlatacağız. Cihazımızın bir de öğütme özelliklerinden bahsedelim. Cihazımız kırk milimetre çelik konik bıçaklara sahip. Bu şekilde yerinden kolayca ayrılıyor ve yanında gelen temizlik fırçasıyla da birlikte kolayca temizleyebilirsiniz. İç kısmı da aynı şekilde yanına gelen fırçasıyla rahatlıkla temizlenebilir. Cihazımız elli bir adet farklı öğütme kademesine sahip. Onlar da bu şekilde üzerinde belirtilmiş. Espresso'dan French Press'e kadar oldukça geniş bir aralıkta öğütme yapabiliyor. Espresso'da en ince kısmı aldığımızda, yani bir kademesini aldığımızda neredeyse Türk kahvesi inceliğinde bir çekim yapabiliyor. Aynı şekilde elli bire kadar da French Press çekimine kadar da ilerleyebiliyor. Bu elli bir kademe öğütme altı adet başlık altında toplanmış. Espresso, moka pot, sifon, filtre kahve, pour over ve French Press olarak altı adet farklı demleme yöntemi için aslında çekim yapabileceğimizi gösteriyor. Ve bu çekimler arasında aslında Ne kadar kalınlık ve incelik istediğimizi, örneğin filtre kahve yaparken kahvemizin türüne, çeşidine göre ne kadar kalınlık ve incelikte çekmemiz gerektiğini burada bu şekilde başlıkların üzerinde belirtilen detaylarla bulabiliyoruz. Bunları da birazdan cihazımızda öğütme yaparak ne kadar kalın çekiyor, ne kadar ince çekiyor, hangi ayar size daha uygun, bunları deneyerek zaten size göstermiş olacağız. Cihaz iki farklı moda sahip. Bir kahve haznemiz için çekim yapmak istediğimizde kullanıyoruz. Bir de portafiltre tutucularımızı taktığımızda otomatik olarak aktifleşen bir modumuz var. Kahve haznesi için çekim yapmak istediğimizde nasıl kullanacağımızdan bahsedeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi dokunmatik butonlarımız var. Bardak sembolü çıkıyor ve adet olarak burada yazıyor. Bunu sayaç işaretine basıp arttırdığımızda bu şekilde birden on ikiye kadar giden bir ayarımız bulunuyor. Bunu bir bardak olarak çekim yapmak istediğimizde, yani biz bir bardak öğütme olarak yapmak istiyoruz diye belirttiğimizde buradan seçebiliyoruz. Bir de ayar butonumuz var. Makinemiz çarpanlı olarak çalışıyor. Bu bir adet bardakta ne kadar çekim yapacağını ayarlamak için buradaki ayar butonuna uzun basılı bir şekilde tutuyoruz. Daha sonra bize saniye gösteriyor. Bu saniyede üç saniyeden maksimum beş saniyeye kadar bu şekilde basılı tutarak arttırabiliriz. üç saniyeden beş saniyeye kadar bir ayar sunuyor. Yani bir bardakta üç saniye kadar benim için bir çekim yapıyoruz. Bunlar da sizin öğütme aralığınıza ve kahvenize göre değişiklik gösterecektir gramajı. Bunu siz deneyerek bir hassas terazi kullanarak bu şekilde yapabilirsiniz. Makinemiz burada çarpan modu olarak kullanılıyor. Bir bardak için ayar butonunda basılı durduktan sonra eğer üç saniyeyi seçip onaylarsak bir bardakta üç saniye olarak bize kahve öğütmesi yapacaktır. Eğer bu modu on ikiye alırsak, bu şekilde buradan arttırıp on ikiye kadar alırsak on ikinci kademeye geldiğimiz zaman cihazımız bizim için hiç durmadan otuz altı saniye boyunca üretim yapacak demektir. Bunu da çarpan olarak ayarlar. Eğer siz beş saniyeye alırsanız da beş saniyede on ikinci moda geldiğimizde altmış saniyelik bir durmadan öğütme yapacağı anlamına gelir. Gelelim espresso kısmına. Espresso bölümüne geçmek için yapmamız gereken tek şey kahve haznemizi buradan çıkartıyoruz. Daha sonra üst kısmında bulunan raylarla birlikte ve cihazın üstünde bulunan raylarla birlikte takıyoruz ve otomatik olarak espresso moduna geçmiş oluyor. Bu şekilde yerine oturttuktan sonra zaten ekranda da değişiklik oluyor. Bardak adedinden saniye ayarına geçiyor ve cihazın sol üst kısmında da görmüş olduğunuz gibi bir adet portafiltre görüntüsü çıkıyor. Ayar kısmı da bu kapanıyor. Espresso kısmında siz kendi kahvenize göre ayarınızı yapabilirsiniz. Burada artık saniye ayarımız oluyor. Minimum beş saniyeden yirmi saniyeye kadar çekim yapabiliyoruz. Bu da single ve double olarak bize bir öğütme imkanı sunacağı anlamına geliyor.
Espresso modunun nasıl kullanıldığına bakalım. Biz elli sekiz milimetre portafiltre kullanacağız. Bunun için cihazımıza elli sekiz milimetrelik portafiltre tutucumuzu taktık. Bu sırada ringleri kullanmıyoruz. Çünkü cihazın üstündeyken daha fazla kalınlaştırdığı için otomatik kullanma modunu direkt aktif edemiyoruz. Siz direkt doğrudan bunu kullanmak isterseniz de bu şekilde üstüne takıyoruz. Start stop'a bastığımız zaman öğütmesini yapar. Ancak bunun doğrudan otomatik kullanma modu olduğu için biz bu şekilde kullanmayacağız. Bu şekilde üstüne oturtup ittirdiğimiz zaman otomatik olarak bu şekilde devreye girer. Yani bu da siz kullanım alanındayken daha rahat kullanmanızı ve daha hızlı hareket etmenizi sağlayacak bir özellik. Gayet de güzel düşünülmüş. Espresso modunun kullanımı bu şekildeydi. Şimdi bir öğütme yapalım. Cihazın performansı nasıl? Bunları değerlendirelim. Öğüttüğümüz kahveyle bir espresso yapalım. Performansına bakalım ve daha sonrasında tüm modlarını tek tek deneyeceğiz. Sizlere göstereceğiz. Hemen geçelim. Cihazımızın özelliklerinden bahsettik, aparatlarından bahsettik, performansı nasıl? Bir öğütme yapalım, bunlara bakalım. Daha sonrasında da öğüttüğümüz kahveyle bir espresso yapalım. Espressomuz nasıl olacak? Sizlerle birlikte bunlara bakalım. İlk önce size vakum aparatını da burada göstermek istiyorum. Yerine oturttuktan sonra kapağını bu şekilde üstüne koyuyoruz. Ben ilk öncelikle kahve hazneme on sekiz gramlık bir kahve alacağım. Bunun için hassas terazi kullanacağım. on sekiz gramlık kahvemi kahve haznesinde tartacağım. Daha sonrasında vakum aparatının da çalıştığını görebilmek için, nasıl bir performans verdiğini görebilmek için tam on sekiz gramlık kahve alabilecek miyiz? Bunu da görebilmek için kahvemizi içine alacağız. İlk önce kahve haznemi hassas terazimin üstüne koyup darasını alıyorum. Daha sonrasında çekirdek kahvemi alacağım. Bu şekilde içine döküyorum. Tam on sekiz gram olmasını istiyorum çünkü vakum aparatının nasıl çalıştığını da görmek istiyorum. Bu şekilde tam on sekiz gramlık kahvemi kahve haznemin içerisine aldım. Daha sonrasında kahvemi dökmeden önce espresso ayarına ayarlamam gerekiyor. Onu da bu şekilde çevirerek yapıyorum. Bu şekilde espresso'da kahve ayarımıza getirdik. Daha sonra cihazı uyku modundan çıkartıyorum. Bu şekilde kapağını çıkartıyorum. Daha sonrasında da kahve haznemin içine almış olduğum kahvemi cihazımın içine döküyorum. Sonrasında kapağını kapatıyorum. Daha sonrasında portafiltremi alt kısma koyuyorum ve öğütmesini başlatıyorum. Bu şekilde bitirdikten sonra tekrar basıyorum ve vakumlama özelliğini kullanıyorum. İçerisinde kahve kalmasını istemediğim için. Bittikten sonra darası alınmış terazime koyuyorum ve tam on sekiz gram verdiğini görebiliyorum. Gerçekten bu özellikleriyle harika bir cihaz. Vakum aparatı özellikle gerçekten çok iyi çalışıyor. Temizleyici olarak belirtilmiş. Bunu temizlerken de kullanabilirsiniz. Fakat bu yöntemle de tam olarak içerisindeki kahveyi de alabiliyorsunuz. Şimdi bir de sizlerle birlikte bir espresso demlemesi yapalım.
Görmüş olduğunuz gibi espressolarımızı da gayet kremalı ve güzel bir şekilde almış olduk. İsterseniz sizlerle birlikte gelin bu altı adet başlığın altında bulunan öğütmelerde nasıl bir öğütme yapıyor? En inceden en kalına kadar birlikte öğütelim. Öğütme performansının nasıl olduğunu birlikte inceleyelim. Şimdi bir de hangi modlarda nasıl bir öğütme yapıyor bunları gösterelim. Hemen buradan başlıyorum. İlk önce portafiltre tutucuyu çıkartıyorum. Daha sonra yüz yirmi gramlık kahve haznemi alıyorum. Zaten görmüş olduğunuz gibi ekranda otomatik olarak değişiyor. Sadece hangi aralıkta nasıl bir öğütme yaptığını göstermek istediğimiz için ayarımı birinci modda beşinci saniye olarak ayarlıyorum. Siz de daha iyi görebilin diye. Bu şekilde ayarını yaptıktan sonra en ince modda neredeyse Türk kahvesi inceliğinde çektiğini söylemiştik. Onun için buradan bu şekilde birinci moda getiriyorum ve daha sonrasında ayarımı başlatıyorum. Bu şekilde öğütmesini yaptı. Daha sonra kullandığımız espresso ayarına getiriyorum tekrar. Espressomuzu da bu şekilde çekti. Tekrar moka pot ayarımıza aldım. Öğüttüm. Daha sonra sifon ayarına aldım ve başlatıyorum. Filtre kahve için olan ayarımızı aldım. Sonrasında pour over ayarımıza getiriyorum. Son olarak da French press ayarımıza en kalınına getiriyorum ve başlatıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi Vosco'nun öğütmeleri bu şekilde. Normalde altı adet başlık altında bunları öğütüyoruz. Biz yedi tane çektik. Çünkü en incesinde neredeyse Türk kahvesi inceliğinde çektiğini gördük. Bunları da size göstermek istedik. Çekimleri de bu şekildeydi. Genel bir değerlendirme yapacak olursak cihazımız evde kullanım için ve çok yoğun olmayan iş yerlerinde kullanım için gayet yeterli bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz. Fakat işiniz çok daha fazla yoğunsa, daha profesyonel ve büyük cihazlara ihtiyacınız varsa bunları da mutbex nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Cihazımızın kompakt olması, küçük ve alan kaplamaması gayet güzel bir özelliği. Aynı zamanda istediğimiz ayarı bu kısımdan kolayca seçebiliyor olmamız, temizliğinin kolay yapılması, özellikle portafiltre tutucu aparatı taktığımızda portafiltremizi yerleştirdiğimiz gibi daha önceden yaptığımız ayarda bize kahve veriyor olması gayet güzel bir özelliği. Bu işimizi oldukça hızlandıracak da bir özellik. Bugün Vosco barista tipi dijital kahve değirmenileydik. Siz de böyle bir cihaza ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız aşağıda sizler için linkini bırakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.